Oğlum T F T neydi lan son yayındaki? Bir canla geri dönüş. Bir canla. otuza falan düştük. Sonuncuyduk. Oradan bir canla geri dönüş falan. Vay be. Vay be. Şöyle hemen bir D C B'ye geçeyim. Chat'imi şöyle alayım.
Salıydı işte yine yapacağız.
Merhabalar arkadaşlar. Selamlar, nasılsınız?
Çaktınız.
Ne konuşuyordun lan?
Sen niye bu çocuğunla buluşmuyorsun hala?
Lap diye girdim. Ne konuşuyordun?
<laughs>
Hı? An- anlatın bakayım oğlum, ne konuşuyordunuz siz?
Ne?
Özel bir şey konuşuyordunuz ana.
Salı ya bugün.
He?
Salı ya bugün.
Salı ya
Bugün
He salı.
bugün.
salı.
He.
Ben geldim, açmadın kapıyı.
Ya salı.
Oğlum sa <laughs> Enes'im.
Ha sen onu mu diyorsun? Ben de Furkan Çavuşko'nun sahnesi var ya, ondan bahsediyor sanıyordum.
Enes'im. <clears throat> Lan oğlum bir dur bak, görüyor musunuz hayatımın yoğunluğuna bakın ya. Bir taraftan Enes diyor ki abi diyor projeler üretelim, bir şeyler yapalım falan. Her salı adam arıyor. Öbür tarafta da her salı Furkan Çavuş'un sahnelerine davet eden bir Cyber Ruz var. Yani bir de bunun gibi arkadaş
E beni de al, Furkan Çavuş'un yanına gidelim.
Furkan Çavuşko.
<laughs>
<laughs> İşte bu planı, evet.
Furkan Çavuşko. <laughs> Doğru, bu mantık. Bu bir tık mantıklıymış bak işte. Bir sonraki sahne ne zaman lan Cyber?
Cuma.
Cuma. Cuma gidilir ha.
Cuma tabuda.
Cuma tabuda. Gidilir ha. Ne diyorsun? Enes götürün mü lan seni gezmeye?
Gelin mi?
He, gidek mi Cuma?
Ama bana dokunmayın ha, ne olacağını kestiremiyorum.
Ben niye her D J'in ben niye her D J'in nerede hangi gün çıktığını biliyorum peki?
Neden acaba amına koyayım Cyber? Neden acaba?
Arkadaşlarım çünkü yarra.
Allah Allah. Ya arkadaşlıkla ya benim de arkadaşlarım oğlum, benim değil mi sanki amına koyayım? Ondan ziyade sanki sen her sahnesine de gitmen lazımmış.
E sen işte benim ben senin de hangi ben senin hangi gün ben senin hangi gün yayın açtığını da biliyorum. Çünkü sen de arkadaşın.
Siktir lan, daha ben bilmiyorum amına hangi gün yayın açacağım.
Sana bugün seni bugün ara seni bugün ara seni bugün aramadım mı ben üç
<laughs>
<laughs> He, bu evet bugün ara, doğru.
saat önce? Dostum dedim yayın açacağım mı?
Doğru, bugün aradı, dedi ki yayın açacaksın bugün dedi. Ona göre belki dedi, aynen öyle.
Açacaksan çıkmayacağım dedim dışarı.
Ona göre dedi evde takılırım dedi.
Aç.
Açarsan açmazsan da çıkarım falan dedi yani.
Bak açacak diye evde durdum bekledim.
Ben de korktum, bu şimdi yayın açmazsam gelir beni alır diye. <laughs> Bugün yayın mayın açmazsam beni mekana falan çağırır dedim ki amına koyayım ben bugün yayın açayım. Chatte de kral falan yazıyorlar. Ondan değil lan, ondan değil.
<laughs>
<laughs> Gitmeyeyim niye, anladın mı hani? <laughs> Baydık be chatim be.
Hayır ben dedim açma gel çankla.
Bay <laughs> Baydık be. Cyber adamdır ya Cyber.
Benden de size kalp çek.
Tabi. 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 Efendim şöyle bir Reddit çekimizi yapacağız. Ee, light edit vesaire var, var mı? İzleyelim abi, şu var bu var vesaire dedi.
Geçen Rota abi beni bir korkuttu Kemal.
Ne oldu lan?
Jirox'un chatine geldi. Bu şarkıyı kim yaydı dedi.
Hı?
Ben dedim şşş chat. Şşş. Dedi ki Cyber dedi sen bir diss istiyorsun galiba. Bu şarkı silinmiş. Dedim abi yo YouTube'da var.
Oo. <laughs>
<laughs> Sonra şey dedi, yok yok makara yapıyorum.
Oh.
Takılın <laughs> kafanıza göre.
He iyi tamam. Oğlum adamın şimdi istemediğim istemediği bugünlerde
Evet evet. Kanka bir diss atsa çıldırırsın amına koyayım. Nasıl yaşayacaksın? Daha piyasaya girmedim, rotadan diss almadım.
Roda'dan diss yemek harbiden ha. <laughs>
Bir dur bak.
Sigaran katsan daha dersin sen orada. <laughs>
Chat de direkt şikayet etti <laughs> Cyber'ı yaydı.
Ulan Ro Rota ile Cyber bir diş, disleşse ya harbiden. Öf.
Tövbe- Yok ya.
Şeyde e, rap sayfalarında falan bunun muhabbet dönüyormuş değil mi? Hangisi?
Yok baba.
<laughs> Oğlum bir de abu Cyber bir de alıyor musun disi?
Ben saygıdan yapamam. Adam.
<laughs> Ya siktir git, adam seni siker siker bırak.
Kanka valla o adamları dinleyerek bir.
Adam var ya yazar yazar siker atar çöpe atar bir daha sikeyim diye yazar öyle.
Hayır. Ya zaten. Zaten, zaten amına koyayım ama ben direkt şey yapamam.
Öyle söyleyeyim yani.
Oğlum onları dinleyerek büyüdük.
Rotayı bilen biliyor şimdi. Ya.
Mesela Kemal, best üç rapçin kim?
Bak bak şimdi yalandan da amına koyayım sen.
Benim.
<laughs>
Benim rota değil. Bir numara Fuat Ergin benim.
Orospu çocuğu yalan. <laughs>
Kanka benim bir numaram Fuat Ergin, iki üçü bilmiyorum.
Yalla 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 yalla. İki, iki üç kim lan söyle tamam. Fuat dedim bir.
Vallahi yok. Bir Fuat.
Söyle, zorundasın artık.
Ne? Sen de söyle biri sırayla o zaman.
Ee, benim Sevo <laughs> öyle millet millet çıldırıyormuş değil mi iyice?
Buradan da hepsine selam olsun.
Kanka benim e, benim bestim düşünüyorum kafamda.
Kanka Hassiktir albümünü hiç mi dinlemedin be? Net Fuat abi.
Ee, ya Şanışer olabilir ya. Şanışer yani tüm böyle hani dinledim ettim vesaire ve sürekli dinliyorum anlamında. Ee, Ezel, Şanışer ee, ve Ceza diyebiliriz hocam. Bu bu üçlüyü harbiden her zaman dinlediğim yani açarım arabamda da dinlerim, anladın mı?
Kanka.
Ama Search diyorduk biz önceden. Ice zamanını. <laughs> Ice zamanlarını beğeniyorum ben çünkü old school şey yaptığım için. <laughs> Evet, genel olarak açıp dinlediğim yani. E, M O B zaten onları biliyorsunuz. Genel arabamda da net yer veririm dediğim. Aa, Anıl Piyancı. Anıl Piyancı da öyle. Neredeyse çoğu hit şarkısı vardır yani.
Benim üçüm Anıl Piyancı biliyor musun? Fuat Ceza Anıl Piyancı bende mesela.
Oğlum şeyden biliyorsunuz işte ya, Spotify listelerinden biliyorsunuz yani az çok. M O B de harbiden M O B de kalmadı da ağzımızı öyle işte hani M O B diyoruz ya öyle. Ah lan! Ah ulan! Ee, bir de Enes Batur'un Dolunay şarkısı özel kendi içimden yani şurada.
Biliyorum daha güzeldi bro. Biliyorum.
Ha, şu biliyorum.
Kafamızı yoruyorlar biliyorum.
Biliyorum son zamanlardaki en güzel rap.
Şey diyeceğim. Efe Uygaç'a büyük ayıp ediliyor.
Ee, hocam Efe Uygaç şimdi tamam okey. Ee, bazı projelerde yer aldı ama kendi albümünü ve single'ını da dinlemediğimiz için adam bu arada hazırlanıyordu en son ama bakalım ne olacak.
Baba manyak şeyler geliyor, bir şey değil mi?
Benim bir şimdi.
<clears throat> Aa, Piyancı'nın bulunduğu her şarkı okey oluyor benim için. Adamda ayrı bir olay var. Bir de şey ya böyle. Solid, anladın mı? Böyle hani nasıl anlatayım? Yani o verse'e giriyor. Verse'e öyle gireceğini biliyorsun ama yine de çok seviyorsun. Yani hep o, o halini dinlemek istiyorsun böyle. Yani kim tarz değiştirmesin derseniz ilk başta mesela Anıl Piyancı derdim yani kafamda. Çünkü hep çok keyifli geliyor kulağa yani. <clears throat> Linç yiyecek yine. <laughs> Harbiden nereden geldik bugün? Ya ne alaka arkadaşlar?
Oğlum sen geçen o linci nasıl yedin ya?
Ya ya linç de yemedim.
Gayet mantıklı konuşmuşsun amına koyayım.
Ya zaten açıklamayı da yaptım. İnsanlar kesit kesit gördüğü için yani insanlar sanmış ki ben orada ee, eleştirenlere laf sö- söylüyorum falan. Oysa ki videoların tamamını izlememişler, anladın mı? Videoda kurduğum geri cümleyi bir metin halinde kurdum. İnsanlar okey oldu. Ha doğru lan, o zaman sıkıntı yok falan oldu. Sadece orayı izlemedikleri ve e, haberin başlığına baktıkları için o haberi girenin amına koyayım ben buradan. Tamam mı? Onurcan Erdem buradan direkt net isimle birlikte de
Az önce chatte kendisi de diss attı amına koyayım.
isimle bir o hep atar zaten o. O hep atar. Yani öyle anlaşılmaz bir metinde yazarsa onu sanmış ki millet böyle. Sagopa ile Ceza'ya laf ediyor. Sefo ile işte e, Çakal'ı övüyor. E, aynı zamanda da izleyiciyi kötülüyor. İnsanlar böyle anlamış, anladın mı orada yani? O metinde.
Doğru.
Yarak doğru yazsana metni. Geliyor insanlarla beni şey düşürüyorsun ya.
Yarak.
Ha.
Allah Allah. Gitmiş orada yardırmış ya. Doğru mu? Haklı mıyım hocam? Haklı haksız. Haklı mı haksız mı?
Haklısın.
Onurcan doğru bak. Hayır. Olay ne? <laughs> Olay ne biliyor musun? Olay şu. Sen yayını izlediğin için o metin senin kafanda yayınla eşleştirince okey geliyor. Yayını hiç izlemeyen biri o metni okuduğunu düşün. Anladın mı? O zaman ortalık tam karışıyor. Yani ondan dolayı böyle o anlaşılmazlıklar bilmem neler falan oluyor. <clears throat>
Ya bu
Olamam sana teslim.
Merhaba, ben Kozmik Karınca, hırslıyım ama sakinim ve hepsini öldürmek istiyorum. Tecrübe... Ne oluyor oğlum? Kozmik Karınca spamı niye atılıyor şu an ya?
tecrübe, denge, disiplin.
Ya oğlum adam bir Twitch'e yeni bir bulaşmayın be kimseye be.
Ya oğlum.
Ulan herkes aram bozula bozula. Yemin ediyorum var ya.
Adam selamünaleyküm daha yeni geldi amına koyayım.
Tövbe yarabbi ya. Ya sonra var ya yemin ediyorum ben şey oluyorum ya, iki saat açıklamadır şudur budur.
Oğlum acıyım, bu adam her gün telefonda millete bir şey anlatıyor amına koyayım.
Aa Kozmik Karınca dissiyor bir de. Allah Allah. Üzgünüm gençler, bilemezsek eksik kalırsa. <laughs>
<laughs> İşte bu, işte bu spam.
Ya bu spam'a dönmesin. Ananı avradını sikeyim.
Üzgün gençler.
Ya hayır ya.
Bu kim?
Kanka benim paylaştığım şey işte ya.
Hmm.
Üzgünüm genç. Dur lan okuyunca nasıl geliyor. Ben bir de bunu uykulu yazdım amına koyayım.
Ben okuyayım mı bro istersen?
O- oku bakayım bir.
Üzgünüm gençler, bilmezsek eksik kalırız ve toplumdan eksik kalamamam lazım diyerek ne var ne yok tükettim.
<laughs>
Ne oldu bro?
Çok iyi yazdı lan.
Kalamam. <laughs> Ya Allah aşkına.
Sen yazmışsın, ben yazdım sanki.
Ya, oku oku. Tamam düzgün oku oğlum. Bir daha hadi. Bir daha. Yaparsın Cyber'ım.
Üzgünüm gençler, bilmezsek eksik kalırız ve toplumdan eksik kalamam lazım diyerek. Ya senin Türkçeni sikeyim baba, orada ne yazıyor ya?
Kalmamam oğlum. Kalmamam. Kalmamam ya. Kalamam ne demek?
E kanka amına koyayım, görmüyorum ki ben bir alttakine kayıyorum okurken.
Sen öyle oku. Kalmamam. Tamam o şöyle o. Kalmamam. Öyle heceli o zaman bilemedin ya.
Bro değil, bak şimdi biri yazıyor ya, ben onu okurken o gidiyor, bir sonrakini bekliyorum ben.
Oğlum birini tutsana. Bak aldın Diamond Claw'u tuttum şu an mesela.
Nasıl tutayım?
Sado ile Diamond Claw'u aldım, esir aldım bak şu an, anladın mı?
Benim
Şuradan oku.
Senin ekrandan okuyorum.
yakamoz da yazdı bak.
Üzgünüm gençler, bilmezsek eksik kalırız ve toplumdan eksik kalmamam lazım diyerek ne var ne yok tüke anasının amı yine gitti ya.
Oğlum nasıl tutamıyorum bu?
Niye kaydırdın oğlum? Ekran senin kay şeyinden okuyordum ya.
Lan kendi ekranın yok mu? Siktir git kendi şeyinden oku ya. Kullanma lan benim ekranımı.
Ben oradan tut. Oğlum kayıyor kayıyor, benimkinde tutulmuyor.
Yavşağa bak.
Siktir etsene ya.
Bir şey okuyamadı ya. Bir orada küçük metin, anladın mı yani?
I'm sorry young people. If if we don't know we will un-
<laughs> Peki şuna bak. Persiyonsa me kapatan. Hindu erna tama hodo ko.
<laughs>
Komplet what no po. Samoaca yazmış adam, yemin ediyorum. <clears throat>
Rusça geldi. <laughs> Arapça geldi.
Yapmayın oğlum.
Hayır hayır.
Bir şey diyeceğim. Şunu Twitter altına atsanız her dilini.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Her dilini.
Ya bu, oğlum şey şey işler başlatma, sikeceğim belanı ha Cyber. Allah Allah. Ya şu yayın oğlum, bir de makara olarak yaptığım bir konuşma ciddiye alınıp var ya artık şaka mı? Yani bu yayında <laughs> Enes bundan sonra yayına girerken şey diye e, bir şey hazırla, ekran hazırla. Bu yayındaki tüm muhabbetler gerçekten aykırı. Var ya böyle dizilerde, filmlerde başlangıcında sonunda falan.
Şakadır.
Ondan bir tane hazırlamamız lazım bu saatten sonra. Beni kim attı ama? Ya niye atıyorsun?
Ya sikeceğim.
Niye atıyorsun geri zekalı?
Bir şey bir şey yapıyor amına koyayım saçma sapan. Ha hoş geldin Kemal'im.
Ya neyi bir şey?
Hoş geldin. <laughs>
Bir de buradayım amına koyayım bir de. <laughs> Hala, hala arkamdan konuşuyor. Bu mizah amaçlıdır. Harbi şart lan. Jake harbiden diyorum. İnanılmaz ya.
Kemal.